Buyurun, e, anlatabilir misiniz?
Çok yerlere gittim, hiçbir e, faydasını görmedim. E, terapiye, e, manuel terapiye, birçok şeylere gittim. Ama Alanya'da, Alanya'da gittim.
Alanya'da mı gittiniz de sadece şeyde mi?
E, Burdur'a gittim. E, çok yerlere gittim ama e, gerçekten ilk tedavide çok büyük rahatlama e, gördüm. Müthiş. Ayaklarımı basınca e, sağ ayak çok süper.
Oturma kalkma nasıl şu anda?
Gerçekten çok süper. Ee, ayaklarım üzerine sağ ayağımı basınca ağrıdan basamıyordum. Vücut o şekilde alınmıştı.
Bir oturup kalkma yapabilir misin?
Tabii ki.
Normal ama e, o şekilde yanlış. Düz bas, düz, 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 düz.
Ha, düz.
Mesela bak şu, şu şekilde düz. Yani düz tuvalete otur, ben biraz ök ah, tuvalete evet. Kalkabilirsin. Bir de e, normal e, parmak üzerinde.
Ha,
Güzel, gayet güzel. Bir de e, topuk üzerinde yürüme şansın var mı?
var.
Şimdi en zorlandığımız hareket neydi?
Şu sağ ayağımı kaldırırken kaldırıyorum.
Kaldır, kaldır abi kaldır. Korkma, biraz ağrırsa da kaldır yani şey etme.
Kaldırıyorum. İndirirken böyle ağrı yapıyordu. Şimdi e, eskiye göre yüzde yetmiş seksen açılma var.
Eskiye göre ne var yani şu anda? Tabii ring terapidesin orada.
İlk terapide tabii ki.
Hap yok, iğne yok, manuel terapi uyguluyoruz yani.
Tabii, tabii. Çok teşekkürler hocam.
Çok geçmiş olsun diyorum.
Çok sağ ol.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olasın.